Sahibinin kişiden beklemesi kadar onur kırıcı bir şey olabilir mi? O zaman siz bir de bu yönden bakın. Ben sağ elimle verdiğimi ya da sol elimle verdiğimi sağ elim bilmeyecek, öbür elim de bilmeyecek. E, ama insan karşımda bekleyecek. Bunu en çok hayvanlarda görürsünüz. Siz bir hayvanı alıştırırsanız her gün aynı saatte ve o her gün aynı saatte bekler. İnsan da böyledir. Ama o tertibatı kursanız, diyelim ki bir mama standı kursanız hayvan sizinle irtibatı keser. Aynı şekilde insan da. Yani ben kendi elimle veriyorum, işte iyilik hareketi yapıyorum, dağıtıyorum dediğim zaman ben o iyilik hareketini yapmıyorum. Kendi egomu besliyorum. İşte ben vecibelerimi yerine getirdim. Çok iyi bir insanım. Allah'ın adaleti içerisinde kendime olan değeri gördüm. İşte Allah beni ödüllendirecek gibi gibi bir sürü kendimde bilinçaltı inançlarıyla boğuşur bulurum. Oysa ki benim böyle bir imkanım varsa ona o düzeneyi kurmam gerekir. O insana ben birebir irtibat kurmamam gerekir. Kurduğum anda onun onuru ve diğer duygularını da zaten zedelemiş olurum. Olaya bir de bu açıdan baktığımızda buna farkındalık denir. Farkındalık da Ramazan'dan ya da senede bir defa olacak boyutundan ortadan kalkar ve insanların kimseye muhtaç olmadan yaşama sistemini gerçekleştirir. Diyeceksiniz ki bunu devletler yapar. Evet doğru, devletler yapar. Biz toplum olarak Müslüman toplum olduğumuz için de böyle de bir e, özveride bulunduğumuz için kendi yapma isteğimiz de çok fazladır. Çünkü bize bu böyle bir telkin olarak verilmiştir. Aslında bu da bir inançtır. Şey inancıdır, insan olma inancıdır. Bak sen e, kazandığından verirsen, verebilirsen işte mal da canın yongasıdır ve sen o, onun yerine verdiğinde daha fazlası sana gelecektir. Bu bir inançtır aslında. Hem iyi yönde kullanabilecek bir inançtır hem de farklı yönde kullanabilirsiniz. Neydi? İnsanlık egonuzu gerçekleştirebilirsiniz. Şişersiniz böyle. Vay Allah bana çok verdi, ben de dağıtıyorum. Böyle bir sistem var mı? Yok. Allah aslında herkese veriyor. Herkese istediği kadar veriyor. Diyeceksiniz ki zengine çok mu istedi? Hayır. Onun zaten zengin olmasının bir sebebi vardı. O zenginlikle doğmuş olabilir ya da sonradan bir şekilde zengin olmuş. Peki fakir niye fakir? Fakir de inançlarından dolayı fakir işte. Allah'a daha yakın olacağım, işte eziyet çekersem Allah beni daha çok sevecek. Ve bu bir toplumsal bilinç haline gelmiş. Ee, bir taraf zengin olmayı pompalıyor, yardım edeceğiz diye. Bir tarafta fakir olmayı tercih ediyor, yardım alacağız diye. Ve burada bir güvenlik ortaya çıkıyor aslında. Güvenlik sorunu ortaya çıkıyor. Kimse kendi yeteneklerinin farkına varmamış oluyor. Ne zengin ne de fakir. O zaman ne zengin var aslında ne fakir. Demek ki insan e, bir temel yapı olarak içindeki iyiliği ve kötülüğü farkına varıp geliştirdiğinde, yok etmesi gereken yönlerini törpülediğinde, iyi anlamdaki katmanları geliştirdiğinde o zaman sistemler de geliştirebilir. Ve sistemler içerisinde yardımlaşma olayı artık ortadan kalkmış olur. Herkes neye de neye ihtiyaç duyduğunda ona ulaşılabilir hale gelir. İnsandan ulaşılan her şey insanı e, eninde sonunda kibire götürür. Bizim zaten en çok istemediğimiz şey neydi? Kibirli bir kalbe sahip olmaktı. Yani kibirli bir bakış açısına sahip olmaktı. Kibirli bir gönle sahip olmaktı. Kibirli olmayan